Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ses mes gitti komple. Tamamen iyice yani şifayı kaptık mı diyeyim artık. Daha hasta olduk iyice, tam kötü mü olduk diyeyim, ne diyeyim yani, bir şey de diyemiyorum.
Rabbim sevdiği kullarına verir.
Aynen, Rabbim beni çok seviyor, ben öyle diyorum.
Allah Allah.
Rabbim beni çok seviyor, onun için e, hep bana böyle hastalık veriyor ki ne sabır mı edeceğim, isyan mı edeceğim. Çok şükür bu halimize. Nece zor durumda olan insanlar var.
Ben de hastayım.
<coughs> Rümeysa ile ben hastayım zaten. E, bizden de eşime bulaştı ama eşiminki bizden bulaşmadı bence. O geçenlerde şeye gitmişti, hastaneye gitmişti göz için. O gün de aşırı derecede bir poyraz vardı. Yani uçuruyordu böyle resmen. Onda gittiğinde işte hem e, bisikletle hem gitti hem o şeyi geri geldi. Hastanede biliyorsunuz e, şehir hastanelerini artık hep dışarı yaptıkları için e, ulaşması çok zor oluyor. Eşim de bisikletle gitti. O bisikletle de gelince hani bence o gün e, şifayı kaptı. Ondan sonra zaten ne burnum akmaya akıyor falan demeye başladı. Artık evdeki ilaçlarla biz çok kötü olduğumuz için Rümeysa ile gittik, birer tane iğne vurdurduk, geldik. Rümeysa'ya doktor ilaç yazdı. <coughs> Ondan sonra e, akşam da Mustafa dedi boğazım yanıyor diye. Sonra dedik oğlum sen de ilacı iç. O da akşam ilaçlarını içti. Öyle öyle. Neyse biraz kendimizi yani e, sadece öksürük ve sesimiz gitti. Çok şükür öyle ayağa kalkamayacak durumumuz kalmadı.
Yok yok evet.
He. E, he, eşim de ufak tefek iş olunca gidiyor yani.
Ufak tefek işlere gidiyor ufak tefek. Ufak tefek yani.
Öyle e, ilk zamanlar ben çok kötüyüm, ay ayağa kalkamıyorum, halim yok böyle. Rümeysa'ya dedim kızım kalk sen kahvaltıyı hazırla falan diye. O da dedi ki ne, ertesi günü çocuk daha beter oldu. Hani kalkacak çocuk, kahvaltıyı hazırlayacak, yiyeceğiz içeceğiz, yemeği hazırlayacak ama çocuk da kötü oldu. Derken neyse öyle öyle atlattık, kahvaltı türü falan derken öyle öyle atlattık arkadaşlar.
Uzatma lafı.
Ondan sonra <laughs> işte elimde de bardak öyle kaldım, bir su doldurayım içeyim dedim.
Uzatma lafı.
Arkadaşlar tava yapacağım. Patlıcanların daha tazesi tam çıkmadı ama bu patlıcanlar kilosu on liraydı. Ee, közlemelik diye aldık. Ee, biraz fazla aldık. Eşim dedi biraz fazla al, hani e, közleme de yaparız dedik. De, gerekirse Ali Nazik yaparız. Gerekirse babaannuş yaparız deriz. Ceyhan'ın babanuşu meşhur zaten. Yazın e, çıktığı zaman, patlıcan biber çıktığı zaman fırınlarda artık hep patlıcan biber. Urfa ve Antep'te de aynı şekilde arkadaşlar.
Şimdi de Sade'den mi geldi şimdi?
Ee?
Sade'den mi geldi?
Anlamadım.
Bitti mi daha fındık? Açık mı da?
He, bitti. Açık.
Ha. Sade'den mi geldi şimdi? İş, işe mi geldi?
He, yemeğe geleceğim şimdi.
Bana bana balık geldi.
<laughs> Biraz asma yaprağı topladım arkadaşlar. Ee, tabii toplaması biraz zor oldu ama Rümeysa ile kızım merdivene tut ben toplayayım. Merdiveni tut ben toplayayım. Sonra işte eşimin bir e, şeyi var. Muhammed Hoca hem hemşerimiz hem de sevdiğimiz bir abimiz. O geldi. E, yaylada evlerinde su akıtıyormuş. Dedi tam ne olduğunu da bilmiyorum ama dedi. Halit'in kaynak makinesini almaya geldim dedi. Onun için o geldi, o gitti derken neyse arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle soğan aldık kuya. Gittim bir torba aldım indirimde diye üç harflilerde. Ama soğan e, şey yok, filizlenmeyi bir yana bırak.
Filizlendi.
E, dışı sağlam gibi, ortası çürük. Sağ, yani on tane soğandan üç tane sadece sağlam çıkıyor. Öbür üç harflerden aldım, o çok güzeldi. Onda bir şey yoktu. Bu biraz fazla bozuk çıktı. Arkadaşlar e, videolarımız biraz e, şey oluyor ama Sevabacımın da oğlu askere gitti. Allah kavuştursun diyelim buradan. E, o gün aradım. Ağlıyor bayağı. Diyor sen de diyor çocuklar diyor kursa gittiğinde diyor hani ağlıyordun. Dedim ama bak benim kursa çocuklar kursa gittiğinde telefon yoktu. Hiçbir şey yoktu. Konuşamıyordum, edemiyordum. Onun için Onun için e, e, telefon hani ulaşmak zordu. En azından seninki mesela tuşlu da olsa telefonu var mesela. Telefonla görüşebiliyor. <coughs> Resim koymuş WhatsApp durum güncellemesine, Instagram'a da koymuş. Birbirimizi takip ettiğimiz için görüyoruz. Onun paylaştığını ben görüyorum, benim paylaştığımı o görüyor. Onun için Allah'ım gidip gelenlerden eylesin inşallah. Bizimkilerden inşallah tez zamanda gider gelir arkadaşlar. Mustafa'nınki de az kaldı. Tecilliydi zaten Mustafa'nın o kursa gittiği zaman da işte tecilletmişti. Tecillettirdi. Şimdi işe de girdi. İşe de girince artık bundan sonra tecili e, bozdurayım mı dedi. Ben dedim ki ne bozdurma oğlum, kendiliğinden bozulsun dedim. Bir işe girecek, kendini toparla, şey yap. Ondan sonra kendiliğinden bozulur, bozuldu mu zaten artık ne zamana denk gelirse o da gidip yapar gelir inşallah. Bir ara dediler e, askerlik on iki aya geri çıkacak falan dediler ama bilmiyorum. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. altı ay şimdi zaten.
Dün misafirimiz vardı. Abla dedi ocaktan memnun musun dedi. Vallahi dedim bir çok memnunum dedim. Kaç watt dedi. Dedim iki bin iki yüz dedim. Benimki dedi iki bin dört yüz abla dedi. Gerçekten dedi elimiz ayağımız oluyor dedi. Onlar da kullanıyorlarmış. Şimdi arkadaşlar hep millet bundan kullanıyor. Herkes bundan. Hemen bak şey yapmaya, kavrulmaya başlıyor. Biri yazmış bileğen demiş et dolu önünde demiş. Sen kurban kesmişsin bir de milletten gelene alıyorsun. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Kurban da keserim kesmem de seni ilgilendiriyor mu? Ben kendi paramla kesiyorum. Kendi kazancımla kesiyorum. Millet hayrına getirirse ben ne yapayım? Almayayım geri mi götür diyeyim? Bir kere milletin şeyine karışmayın. Kıskanma ne olur? Yap senin de olur. Ben çocukluğumda kurban kesemedim. Evlendim doğru düzgün kurban kesemedim. Elimiz tutuyor çok şükür. Benim aklım vardı. Dedim para kazanmaya başlarsam inşallah hep kurbanımı keserim diyordum. Kesiyorum da çok şükür. Bir tane ufak da olsa defekt de olsa alıyor çocuğumuz elin ağzına bakmazsın diye. Vereceğimiz yere veriyor, vermediğimizde kalıyor. Demiş salçan da demiş tezek gibi demiş, kupkuru demiş. Kala kala demiş öyle olmuş. Burada salça öyle arkadaşlar. Ceyhan'ın salçası genelde hep kuru oluyor, kurutuyorlar. Benim bundan önceki salçam daha kuruydu. Çünkü ben kaynanagille beraber otururken kendime salça yapmıştım. Evime ayıracağım zaman işte kendime salça yapmıştım. Salçam bile o zaman çok kuruydu yani. Burada öyle yapıyorlar. Çünkü bir de ben domates salçasıyla karıştırdığım için sorun yok yani. Kimseye de ilgilendirmiyor benim salçam da şeyim de. Kala kala tezek gibi de olur, şey de olur, seni ilgilendirmiyor. Çok şükür yazdan borç ediyorum, harcı ediyorum. Yazın zaten gelir çok düşük oluyor, izlenme de düşük olduğu için borç ediyorum, harcı ediyorum, dolabıma koyuyorum, kışın da çıkartıp çıkartıp yiyorum. Siz de yapın, gidin siz de kuyrukta bekleyin et balık kurumunda, siz de yiyin. Ben gidiyorum kuyrukta bekliyorum. Bakın fiyatlara internetten. Siz de gidin, siz de yiyin. Cefa çekmeden vallahi sefa sürülmüyor. Mecbur yiyeceksen yapacaksın. Ben gidiyorum bekliyorum sırada. Kuyrukta çoluğumu çocuğumu topluyorum gidiyorum. Bekliyorum sırada. Alıyorum getiriyorum evime, paketliyorum paketliyorum koyuyorum. Yiyorum. Siz de yapın, siz de yiyin.
Eskiden Maraş'ta vardı arkadaşlar. Et balık kurumu değildi. Ee, bu e, annemin e, annem de tam bilmiyor da belediye kesiyor kızım diyordu. Orada tosunları kesiyorlarmış işte. Mesela dışarıda diyelim ki ne etin kilosu kırk liraysa, hani söz temsili yani, etin kilosu kırk liraysa annem oradan on yediye falan alıyordu. Öyle ki ne arada bayağı fark vardı. Şimdi benim aldığım kıyma iki yüz otuz lira nerede bir kilosu, beş yüz lira nerede? Yani düşünün, aradaki farkı düşünün. Bunu da Abdullah aldıydı arkadaşlar tencereyi doğum gününde. Kullanıyorum şimdi, iyi oluyor. Şu tuzluğu aldı, getirmişti. Onları göstermeyi unuttum size. Bir tane de çay tepsisi vardı arkadaşlar. Çay tepsisini de size göstermeyi unuttum. Böyle de bir çay tepsisi almıştı. Kullanıyoruz şimdi çay tepsisini. Yavrucağızım almış getirmiş. Allah arkadaşlar şeyde ee, ne onun adı? Benim gezmem yok, tozmam yok, lüks bir hayatım yok. Ondan sonra ora tatile gideyim, bura tatile gideyim yok. Ondan sonra çeşit çeşit kıyafet veyahut da çeşit çeşit ayakkabı yok. Bir ayakkabı aldım, iki sene beri giyiyorum zaten, dışarıya fazla çıkmadığım için. Öyle bir şeyim yok. Ben de yememe içmeme değer veriyorum. Can boğazdan gelir. Yemeyip de kısanlara da tavsiyemi yiyin. Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor. Boş verin.
Bunları yıkadıydım doğramadan önce. Gene yıkayayım dedim. Suyun altına tuttum. Domatesim de dolapta arkadaşlar. Domatesle biber dolapta. Onları da dolaptan getireceğim, içine koyacağım. Biraz da pilav pişirik yanına. Ayranla mayranla yerik.
Anne sana su getirdim.
He? Yavaş.
Bak.
Ay.
<laughs> Abime dedim ki git evden bir şey getir, anneme de toplayak. Dedi ki yok, bir de seni arıyor, can istiyor mu? Biz yiyorduk. Bilerek dedi ki yemiyor dedi. Ben dedim ki bak o biz yiyek diye yemiyor, yemiyorum demiştir dedim. Git dedim şey yap dedim, poşet al fırından dedim. Abdullah'a söyledim. Abdullah getirdi, sana da topladım.
Göster.
Gelmiş bana diyor ki sen diyor hastanede karışmışsın diyor.
Sarımsak.
Ben dedim ki ben hastanede karıştığım halde bu kadar annemi düşünüyorsan yani.
Ellerini de göster Rümeysa.
Evet. Bu kadar topladım.
Tamam o zaman tabağa koy.
He tabağa koyayım burada şey olmasın.
Ben de gideyim domatesten şeyi getireyim, biberi getireyim. Onları buzluktan getirmeyi unuttum.
Kendisi yemedi daha, birkaç tane yedi, diyor ki bunlar eşki.
Mayhoş mu?
Ha, eski bir tadı vardı. Çok tatlı değildi. Bazıları tatlıydı ama.
O şeydeki yediğin nasıldı?
Yani o tatlıydı.
Şu Arapların orada şey yaptıydık ya.
O tatlıydı. Bu eşki.
Ee, dur ben şeyi getireyim de.
Bak bir tane bak.
Hmm.
Eşki değil mi?
Ekşi.
Olmasına rağmen.
Arkadaşlar biberden şeyi getirdim. Domatesi. Rümeysa da toplamış iki tane, ondan yedi. Şöyle göstereyim. Güzel. Pazara getiriyorlar bunu, böyle satıyorlar. Biberi dolaba koydum arkadaşlar. Bunu dolapta unutmuşum. Biber var dolapta ama bir türlü bulamadım nerede olduğunu. Kaynamaya başlamış zaten de. Şöyle.
Bunu böyle çok koymuşum arkadaşlar. Mecbur yeni poşete koyacağım bunu. Bu zaten kaynadıkça buzu çözülür şöyle. Bunun kapağını da getireyim. Kız bunun kapağını nereye koydun Rümeysa? Ha, buradaymış. Aslında bu bunun kapağı değil arkadaşlar. Bunun kapağı demir. Bunun kapağı da şey olduğu için, aynı uyduğu için dedik iki kapak kullanmayak. Bunu buna kullanak dedik. Yani o tür olan şeylere kullanıyor genelde. Tava bilerekten fazla yapıyorum arkadaşlar. Fazla yaptığım zaman da kaldığı zaman eşim sabah kahvaltısına da yiyor. Geçen o yaptığım paçadan mesela kaldığında bana diyorsa şey paçadan kalmadı mı? Niye? Ee, getir de yiyek sabah kahvaltısında. Bu tuz da bir değişik ya. İri tuz. Mustafa'ya al dedim, bunu almış. Bu böyle yavaş yavaş pişsin arkadaşlar. İyice kaynayıp buzu çözüldükten sonra altını kısarım. Şunu da geri buzluğa atayım ben. Kullandığımı kullandım. Geri kalanını da buzluğa atayım. Lazım oldukça çıkartıp çıkartıp yeriz. Bu kalmış biberden zaten. <clears throat> Ben biraz pilav pişireyim arkadaşlar o sırada. Biraz da salata mı yaparım artık? Ne yaparım, cacık mı yaparım bilmiyorum. Onu da yapayım. Sonra tekrar görüşelim. Hatırla kız oğlum onu.
Pilavı az pişirecektim.
Hı?
Pilavı az pişirecektim buraya.
Bereketlendi maşallah.
Hey.
Ne kadar koydun ki?
Normal koydum, şişti.
O zaman onun yarısını koyacağım bundan sonra. Osman'dan alacağım o zaman.
Hmm.
Baba, baba.
Arkadaşlar ta tavamız da burada pişti güzelce.
Baba. Şunu tam kıssana.
Şimdi ondan da katacağım bir şey. Tabak. Şimdi Abdullah'la ben yerim. Tava çok güzel oldu arkadaşlar gerçekten. Tavamız da bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük video arada, arada kararanlar olmuş. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.